Kareri İzmir'den önce bir başka şehirde daha önemli bir olaya tanıklık etmişti. Kudüs'teki Aziz Kurtarıcı Kilisesi'nde. Gün doğmadan kiliseye dönmüştü. Başrahip ve başpapaz tören kıyafetleriyle yanına gelmiş, onu kutsadıktan sonra çikolata ve birkaç kutsal emanet hediye etmişlerdi. Bu detay küçük gibi görünür ama büyük bir ipucu verir bize. Manastırlarda çikolata vardı. Bu demektir ki Osmanlı topraklarındaki Katolik din adamları çikolatayı Avrupa'daki muadilleriyle aynı dönemde tüketiyor, onu manastırların küçük dünyasında yaşatıyorlardı. Ancak bu kullanım halk arasında yaygın değildi. Çünkü çikolata hala egzotik, hala yabancı bir maddeydi. 17. yüzyılda Fransa'da Kardinal Richelieu'nun çikolatayı şifa niyetine içtiğini, hatta Parisli bir hekimden bu ilaç hakkında, daha doğrusu bu yeni ilaç hakkında ders aldığını biliyoruz. Hatta bazı tarikatlar çikolatanın kendi aralarında tartışmış, hatta Papa'ya bile sormuşlardı. Kimisi bozar deyip ondan uzak durmuş, kimisi ise bozmaz deyip Cizvitler gibi ticaretine bile girişmişti. Bu din adamları arasında bir köprü vardı. Kudüs, İstanbul, İzmir gibi şehirlerde yaşayan Katolikler Avrupa'dan gelen kardeşleriyle bir iletişim halindeydi. Ve bu bağ sayesinde çikolata Osmanlı topraklarında bir manastır geleneği haline gelmişti. Belki de bu yüzden Müslüman ahali arasında çikolata hiç yaygınlaşmamış olabilir mi? Bu konuda sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Acaba bu durum Osmanlı'da çikolatanın yaygınlaşmasına olumsuz manada etki etmiş olabilir mi?